İhtimali olanları beklemektense mevcutları sevmeyi öğretti bana. Bu da çok enteresan. Sana lazım. Resul.
Nedir abi?
Bak nurculuk bana. Nurculuk bana ne verdi diye sordular Almanya'da. Nurculuk sana ne verdi? Hani var ya bir tane kuştur deniz. Onun dışında devam ettim de. Başka bir yerde sordular. Nurculuk sana ne verdi? Ben de o zaman şöyle demiştim. Çok hoşuma gitti benim de. Nurculuk bana elimdekileri fark ettirdi. Başka? İhtimali olanları beklemektense mevcutları sevmeyi öğretti. Mesela bir misal vereyim. Şu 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 şeyler olursa ben seni severim. Sevmeyi bile şarta bağlattırmadı. Veya şu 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 şeylerim olursa mutlu olurum dettirmedi. Var olanla mutlu olmayı öğretti. Başka? Kendinden çok istersen, bak kendinden çok istersen başkalarından az istemiş olursun. Yani kendin tembelliğe, vurdum duymazlığa, lakaytlığa atarsan insanlardan beklentin fazla olur. Çok değişik bir tespit bu Resul. Kendin tembellik, lakaytlık, okumaz, layıkadan notları almazsan kendine bak, kendine beklentini, yani beklentinin altında yaşarsan insanlardan beklentin çoğalır. Kendi hakikatını ne kadar böyle yaşar, beklentinin yukarısına çıkarır. Senden beklenileni yaşarsan insanlardan beklentin azalır. İnsanlardan beklentisi çok olanlar kendine yatırım yapmayanlardır.